Şeyi, e, önce hamurunu yaptık. Süt, margarin, eritilmiş margarin. Pardon.
Bu arada e, hı hı.
Tereyağı. Ben margarin kullanmıyorum. Dil alışkanlığı.
Evet, tereyağı.
Tereyağı. Tereyağıyla yaptık hamurumuzu da.
Tamam.
Ee, süt, tereyağı, bir tutam tuz, kabartma tozu, maya.
Süt. Peki.
Hamurumuzu yaptık.
Yaptık. Güzelce mayalandırdık.
Evet. Evet.
Bezelere ayırdık.
Ayırdık.
Açıyoruz şimdi.
Şimdi açıyoruz. Yufka haline getiriyoruz.
Yufka haline getiriyoruz.
Biraz oklavadan dertliyim.
Oklavadan da onu tamam.
<laughs>
<laughs> Oklavadan dertliyiz efendim. on bir otuz gibi bunu da devamlı söylüyoruz. <laughs> ee, bu arada Çeşnaz ablacığım, acaba diyorum ki bu sefer şimdi bunun hepsini üst üste koyacağız ama reklama girmeden önce böyle yarı yarıya yapmış olsak da bir tanesini unla buluşturalım mı?
Olur, olur. Tamam, tamam olur.
Hani atalım bir tanesini
Bakayım kaç tane var.
en azından.
Tamam, yarısını yapayım.
Tamam. Hı hı.
Bir üç tane daha açacağım.
Evet.
Ondan sonra.
Tamam. Ee, mesela bunu açalım. Daha sonrasında unla buluşturalım.
Hı hı.
Çünkü bir dakikamız varmış.
Öyle mi? Tamam.
Seyircilerimiz reklama gitmeden önce muhakkak bunu görmek istiyorlar çünkü.
Tamam. Tamam.
O yüzden
Hemen hemen hemen.
evet. Son bir tanesi açılıyor ve unla buluşturuluyor.
Evet.
Evet. Tamam.
Bu arada e, benim yoğurt tatlısını arada bir bakalım.
Evet.
O çabuk pişiyor.
Tabii tabii ona bakacağım. Hı hı. O pişiyor. Bu arada un karışımını getireyim mi Çeşnaz abla?
Getirirsen memnun olurum.
Tamam. Şimdi bunu da biliyorsunuz ki e, kavurmadık.
Evet.
Unla yağla böyle bilek gücüyle bir araya getirdik.
Evet. Evet. O zaman şimdi bunu hemen göstermem lazım ya, hepsini koymayınca şunu da yağlayıp katlayacağım kat kat olsun diye.
Evet. Hı hı. Evet. Şimdi hemen katlanışını gösterelim. Evet.
Bir kat daha.
Bir daha yağlıyoruz. Evet.
Bayağı katlı oldu, düştü.
Olsun. Evet. Şimdi unu nerede ekliyoruz artık?
Ona un demeyelim.
Ne diyelim?
Lütfen darılır.
Tamam, çok özür diliyoruz.
İç diyeceğiz ona.
Darılmayalım. İç, ketenin içini nerede ekliyoruz efendim?
<laughs> Şöyle.
Evet. Şimdi ketenin içini güzelce ekliyoruz.
Bir dakika göstereceğim. Yani arzuya göre kimisi az koyabilir.
Hı hı.
Kimisi çok koyabilir.
Çok koyabilir.
Ben şimdi normal şeyini koydum.
Evet.
İçini koydum. Şöyle toparlayacağım.
Tekrar toparlıyoruz.
Evet.
Ve bunu açıyoruz değil mi?
Evet.
Tamam. Efendim biz bunu toparladık.
Pide gibi toparlayacağız.
Evet, güzelce. Daha sonrasında da açacağız.
Evet.
İyice. Biz bunu açarken reklama gidiyoruz şimdi. Hemen açılışına da başlayalım. Çok güzel görünüyor.
Yumurta sürüp fırına vereceğiz.
Yumurta sürüp fırına veriyoruz. Bu kadar mı açıyoruz zaten?
Evet. Bu kadar. Biraz daha elde genişleteceğim.
Efendim birazcık daha, evet, elde genişleterek e, evet reklama gidiyoruz şimdi.
Evet. Evet. Çünkü e, içinde iç var ya, oklavayla olmaz.
O iç iyice böyle evet ezilsin istiyoruz.
Yapışsın diye hamurla birbirine.
Harika.
Evet.